Sevgili YouTube izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. YouTube'daki videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Her abone bana bir katkı sağlıyor. Tavuklarımızı çıkardık gece. <laughs> Hava karanlık. Geldik. Yemlerine baktık. Yemleri varmış Allah'tan güzel. Yemleri, suları varmış. Ama vallahi karanlık karanlık demeyip çıkmışlar. Yayılıyor şu an. Ligorinler. Gel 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 gel. Denizlilerimiz içeride. Ligorinler karışık şu an duruyor. Düzenleme yapacağız ama bir türlü düzenleme yapamadık. Toparlamadık kendimizi bir. Gel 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 gel. Koca horozumuz burada. Baba horozumuz. Gençler de orada. Efendim. Diğerleri tırstı. Baba geldi diye tırstı hepsi. Aferin lan kocaman oğlum benim. Geldim. El salla hele. Merhaba hadi. Hadi merhaba. Merhaba. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve YouTube'daki kanalımıza beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar de. Bak yalabık attı. Şeyler birbirine vurdu. Diş yaptı. Gördün mü? Bak. <laughs> Bulutlar değiyor birbirine. Bak ligorinlere bak, maşallah ligorinler. Fıldır fıldır.
<laughs> Ben korkmam.
Korkma korkma. Bulutlar değiyor birbirine.
Evet, burada burada.
Kızlarım.
Kabuklar da var burada.
Kavuklar ne yapıyorsunuz? Tavuk nazlar.
Evin olması.
Evet.
Evini öpeyim ama.
Ma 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 ma.
Bu kokuyor. Gelsene şuraya, buraya gelsene buraya. Buraya gelsene. Siz gidelim.
Nereye?
Şuraya.
Hı, ne yapacağız orada?
Buraya gelsene sadece.
Tam sallama, içindeki yemler dökülmesin.
Doldurdum. Kapattım. Hadi öpmeyin.
Hı.
Anne kızı gel.